Dayınızın tek kız kardeşinin kocası neyiniz olur?
Dayımız, dayımızın tek, tek kız kardeşi Ko eniştem olur.
kocası.
Geçme kardeşim, eniştenin amına koyayım.
Dayımın tek bir kız kardeşi var.
Onun kocası.
Babam olur.
Babamız. Baba. Baba.
Tamam sus.
Halamın kızı olur.
Nasıl buldun?
Nasıl mı buldum? Mantıken düşündüm, buldum.
Çok komik. Dingil seni.
Ne olacak? Yine dayım olur. Dayımın, dayımın.
Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedin tarlayı dayı.
Dayınızın tek kız kardeşinin kocası sizin neyiniz olur?
Teyzem.
Azrail karşınıza çıksa ona ne söylersiniz?
Selamünaleyküm derim.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Her nefis ölümü tadacaktır.
Azrail karşınıza çıksa ona ilk ne söylerdiniz?
Ben Azrail falan istemem.
Ay götüm.
Azrail'i görseniz ona ilk söyleyeceğiniz şey ne olurdu?
Tut kolumdan çek götür beni.
Siktir lan. Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Ve ben insanın ölümsüz olduğuna inanıyorum.
Ya Rabbel Alemin ya. Adamla mezar komşusu olsan senin mezar tutuşur be.
Azrail karşınıza çıksa ona ilk söyleyeceğiniz şey nedir?
Çok cahilsin, keşke ölsen.
Sen ne gerizekalısın ya?
yüz doksan bir. <laughs> Devamı ne?
Bilemiyorum, bilemiyorum Altan, bilemiyorum.
yüz doksan iki, doksan bir, ee, <laughs> bilmiyorum.
Yürekli, haşin, dinamit, sert olacak. Taşaklı olacak, yürekli olacak.
doksan bir, sekiz.
doksan iki, iki daha, dokuz daha çıkart. seksen.
seksen, doksan iki olsa yirmi, bu iki binde hep kafam karışıyor.
Doğru dokuzar dokuzar sayar mısın?
Hayır.
Still Snoop Dogg and D I D I D I. Guess who's back?
Efendim bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Saçına.
Saçım çekil! Önümden çekil lan!
Erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Poposuna.
Bak götüme. Bak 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 iyi bak.
Erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Göz. Yani daha çok gözlerime ilgimi çeker. Gözleri. Ela gözlü olacak.
Güneşe bakınca ela, sana bakınca fena oluyor.
Bir de kokusuna.
Kokusu.
Bir de boyuna. Bir de sarışın olmasına.
Önce yüzüne bakarım, sonra fiziğine bakarım, sonra hareketlerine bakarım. Cıvık sevmiyorum.
Yok amına.
Kaşları ve sakal. Kavisli kaş. Bakımlı olacak.
Bir şey soracağım sana. Sor tabi. Kaşlar lens mi?
Efendim bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Gözlerine.
Sonra bu kadın benimdir. Ona heves eden olursa bağırsaklarını deşer blok flüt yaparım. Ciğerini kalbini söker köpeğe yem yaparım. Siker atar amına
Ali, ata, bak. E, ayırdık işte.
Lerine boş ver abi kalsın. O bende saklı kalsın.
Teşekkür ederiz.
Ali özel isim.
Bak sen.
At bir hayvan.
Allah Allah Allah.
Bak. Bakıyoruz yani. Bakabildiğimiz kadar bakıyoruz.
Ne diyor bu?
Ali, ata, bak. Bak demek eylem demek bence. Ali özne, Ali ata. Neye bak Ali? Nesne.
Kaç yaşındayız efendim?
Ben elli yedi yaşındayım.
Ali, ata bak.
Ögelerini ayıracaksın.
Öge. Bilmiyorum. Ne?
Ögelerini ayırır mısın?
Öge ne?
Özne yüklem olarak.
He, özne bir de yüklem olarak falan. Bilmiyorum. Sarışın. <laughs> Bilmiyorum, daha çekiciler yani.
Sarı. Titrettin beni, titrettin.
Esmer. Çünkü esmer yani ilgi çekiyor kirli sakalıyla falan. Sarışınlar.
Haline bak. Korkunç kokanalara dönmüşsün.
Ya yürü git içeri, içip içip bana sarma burada.
Esmer. Esmerler daha çekici oluyor.
Sarışının adı.
Esmer'in tadı yani.
Vay, sarışının adı esmerin tadı fantezisi ha.
Sarışın mı esmer mi?
Kızıl. Daha güzel, daha değişik. Kızıl kızıl güzel olur.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Esmer. Bence de esmer.
Biz bir esmer bir sarışın yan yanayız ya. Ama ben çakma sarışınım.
Ya sorma, şampuan değiştirdim de saçta açma yapıyormuş.
Fark etmez. İkisi de aynı.
Ben öyle şeylere girmem kardeşim benim.
Efendim sevgiliniz telefonda hangi isimle kayıtlı?
Google diye kayıtlı.
Neden?
Çünkü aradığım her şeyi onda buldum.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Sevgiliniz telefonunuzda hangi isimle kayıtlı?
Geri zekalı.
Geri zekalı sevdiğim benim.
Çekirdek diye.
Neden?
Çekirdek bırakılmıyor çünkü ondandır. Bağımlılık yapıyor.
Yakaladım bu kelimeleri oradan almış. Raksattırmışım.
Hangisini soruyorsunuz? Hasan bir, iki, üç, dört diye kayıtlı dört tane.
Pezevenk diye mi başladın gel oğlum?
İçişleri Bakanı. Yani öyle gerekti onun için.
Kılıbıklığın getirdiği yetkiye dayanarak.
Aranızda avrattan korkmayan var mı? Var.
Cihanbeyli'den Hakan Koyuncu. Otur yalanın ırzını sikeyim.
Sevgilim yok.
Neden efendim?
Yani şu an onu hak eden bir insan yok.
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim.
Matematikle aranız nasıl?
Kötü.
on iki bin dokuz yüz seksen yedi artı on dört kaç yapar?
on iki bin dokuz yüz seksen yedi, seksen yedi, seksen sekiz.
Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun? Ne bu ya?
Abi inancınız olsun, üniversite ikinci sınıfım. Bilmiyorum. E, on iki ekleyin tamamdır abi.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Allah sorduğun soruyu daha anlayamadım.
doksan sekiz bin galiba dokuz yüz on beş yapıyor öyle bir şey. dokuz yüz seksen dört beş.
Ee, otuz yapar herhalde, bilemedim şimdi. Ay yapamadım.
Senin kafanı sikeyim.
Beynim yandı şu an.
Biz şampiyonuz, yeter bu kadar.
Hiç mercimeği fırına verdiniz mi?
Hayır. Hayır.
Ne gülüyorsun lan?
Hiç mercimeği fırına verdiniz mi?
Gençliğimizde verdik kardeş.
Kanımız kaynıyor genciz.
En son ne zaman mercimeği fırına verdim?
Ne bileyim abi.
Valla geçen hafta mercimekli makarna yaptım ama fırına vermedim maalesef. Tarifini verebilirim.
Ben bunu buraya yazıyorum bak.
Hiç mercimeği fırına verdiniz mi?
Hayır vermedim. Vermeye de niyetim yok.
Ya zaten vermezsen verme.
Verdim. İlk tecrübemi anlatayım. Biraz acemiydim ama güzeldi yani.
Dedi. Kısa kes lan.
Öldü.
Abi mercimeği fırında sevmiyorum. Genelde aşın içerisinde iyi oluyor ya.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Öncelikle fırın lazım tabii onun için.
Sen ne konuşuyorsun lan? Değişik.
Hiçbir zaman ben hayatımda mercimeği fırına vermedim.
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim aşk tarafından.
Yuttuğunuz en iğrenç şey nedir?
Yemeğin içinden çıkan saç.
Benim etin içinde böyle sihir şey oluyor ya. Ne o sihir mi diyor ne diyor böyle şey gibi damar gibi. O.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.
Balgam.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan!
Kara Fatma. Bilerek ve isteyerek.
Senin kafanı sikeyim.
Yuttuğum en iğrenç şey kötü söz yani. Efendim ben e, yutarım da yutmam da.
Amca senin ben amına koyayım.
Yuttuğunuz en iğrenç şey nedir?
Çok da komik.